Doktor, o ne zaman iyileşecek peki?
Dinle Sultan, aslında ona hastanede yıllarca çok iyi bakıldı. Orada otuz yıldan fazladır bu travmayla yaşadı. Ama artık buradasınız. Bu ona iyi gelebilir. Belki de iyileşebilir. Bir şey diyemiyorum tabii ama bunun zaman alacağı kesin.
Ama az önce televizyonda görünce hemen Mohan... Demek istediğim, eskiden tanıdığı birini yine tanıdı.
Bu iyi bir şey ama ruhsal durumu bozuk insanlarda bu duruma sık rastlamak mümkün.
Doktor, peki o zaman tam olarak ne zaman iyileşecek dersiniz?
Aslında dürüst olacağım. Şansı pek fazla değil. Ama onu geçmişinde yer edinmiş bazı insanlarla görüştürürsek, bir araya getirirsek belki yararı olabilir. Genelde aynı ortamda olmaları iyi etki bırakır. Ama tabii kesin konuşamıyorum. İzninizle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi kalk anne. İyi misin anne?
Sen kimsin? Ben... Ben neredeyim? Sen kimsin? Kader benim yüzüme hiç gülmedi. Nedense yoluma hep engeller çıkıp durdu. Önce oğlumu elimden aldı. Ona kıydı. Ve şimdi de karşıma gözleri ona çok benzeyen bir yabancı çıkıyor, öyle mi? Git, git buradan. Git!
Git. Git buradan. Git buradan. Git. Git, rahat bırak beni.